Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün İSGSY'yi inceleyeceğiz. Bunun analizini bir arkadaşımız istemişti. En kısa zamanda analize geçiyoruz. Siz de YouTube yorumlarında ve Telegram grubumuzda analiz istediklerinizi belirtebilirsiniz. En kısa sürede yapıyor olacağız. Video geçmeden önce, özetimize geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursa sevinirim. Hemen geçelim arkadaşlar özet raporumuza. Satışlarımız %252 ile güzel bir artışla karşı karşıyayız. Brüt kar %252, esas vaat karı %3439, devasa bir artış. FAVÖK %588, net dönem karı %3439, gerçekten büyük seviyeler. Sadece bir çeyreklik dönem varlık artışı %9, duran varlık artışı 0, finansal borçlar eksi 4, %4 düşmüş, net borç %11 düşmüş, öz kaynaklarımız %0 yakın kalmış. Birazcık artmış olsa da tam bir artış diyemeyiz. Şirket bilgilerimize geldiğimizde sermayedeki pay iş yatırım menkul değerlerin %29 ana şirketi. Onun dışında Türkiye Kalkınma Sinayi falan var. Ve borsadaki herkes halka açık olan kısımda %47 gibi büyük bir rakam tutuyor. Sermaye ve temettü dağıtımına baktığımızda eskiden temettü verimi olan bir şirketmiş. Ama şu anda herhangi bir temettü dağıtmıyor. Uzun süredir nereden baksa 9 senedir temettü dağıtmamış. Gelir tablomuza gelelim arkadaşlar. 10 milyondan 35 milyona artan 3,5 katlık bir gelir tablosu artışı. Ve bilançomuza geldiğimizde dönem varlığımız 66 milyondan 88 milyona, birazcık normal altı bir artış. Duran varlıklarımız 211 milyondan 947 milyona devasa bir artış ve birçoğundan finansal yatırımlar oluşturuyor arkadaşlar, çok büyük bir bölümünü. Kısa vade yükümlülüklerimiz 938 binden 7.4 milyona, yani şu normal bir insanın bile edinebileceği bir borç seviyesinde, o yüzden çok büyük bir seviye değil. Uzun vade yükümlülüklerimiz 1.4 milyona 2.5 milyona gerçekten düşük artışlar diyebiliriz. Öz kaynaklar 275'ten 1 milyara, toplam kaynaklar 278'den 1.03 milyara kadar arttığını görüyoruz. Ama bize burada ne lazım? En önemli durumlardan biri rakip analizi lazım. Rakiplerimize baktığımızda arkadaşlar, bakalım rakiplerimize, İSGSY çok da fazla pahalı da diyemeyiz ama ucuz da diyemeyiz. Ama bayağı düşük yani verimlilikte olan hisseler var yani. Baksana piyasa değeri detay değil de birin aşağısı olan 3 hisse var. Ve onun dışında ortalamaya alsak aslında tam İSGSY ortalarda kalan bir hisse diyebiliriz. Ne pahalı ne ucuz olan hisselerden biri, en azından piyasa değeri anlamında, FK anlamında gerçekten bayağı düşük seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen İSGSY'nin arkadaşlar web sitesine gelelim. Girişim sermayesi ortaklığı falan. Burada ortak yatırımlarını gösteriyor. Tatil Budur, Radore, İstanbul Yiyecek İçecek Grubu, Sportif, Orta Pro, Aras var biliyorsunuz, Aras Kargo. Büyük marka Türk Met Diyaliz diye bir şey var.
Bayağı bir markayla ortak olduklarını söylüyor. 148 milyon ABD doları yatırım yaptıklarını vesaire anlatıyorlar. ABD doları bazında yıllık bileşik getiri %26 diyorlar. Yatırımlar falan her şeyi detaylı koymuşlar buraya. Nasıl yatırım yaparız demişler. Burada anlatmışlar kendilerini arkadaşlar. Şimdi bir grafik analizi, en önemli olaylardan biri olan grafik analizini yapalım. Son bir yılda arkadaşlar nereden baksan 12 seviyelerden çıkmış 29-30 seviyene, gerçekten güzel bir artış yaşamış. Son 5 yıla baktığımızda 12 katlık bir yükseliş yaklaşık, devasa bir yükseliş. Ama zamanda şunu görüyoruz ki yani şu yıllarda da 2021'in bu yıllarında da yaklaşık bir Şubat yıllarında da tekrar 30'ları zorlayıp ta 30'dan 8'lere düştüğünü görüyoruz. Gerçekten şurada 30 liradan alan adam için çok üzücü bir durum burada gerçekleşmiş. Çünkü şu şimdi bak 2021'de aldı ya, şu an beklese bile, hodl etse bile adam kurtarmıyor. Dolar bak 2021'de belki 7 liraydı. Şu anda kaç dolar? Nereden baksan 40 lira, 30, 31 lira oldu. 31 lira dolarımız var ki çok pahalı dolar bu anlamda. Yani bazen bazı şirketler insanları batırabiliyor da cidden. Burada arkadaşlar en güvenli seviyelere gelirsek 32 seviyesinden bir şuradan çekeriz. En düşük neye düşmüş? %35 düşmüş. Arkadaşlar ne diyelim? 22 lira aşağısıyla 22 ile 18 arası minimal risk diyelim biz bu hisse için. Orta riskimize gelirsek de arkadaşlar 25 lira altı da orta risk olsun. Şu anda yüksek risk mi? Evet arkadaşlar, birazcık fazla riskli noktalar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Borsa İstanbul'un küçük bir geri çekilmesi veya tekrar küçük bir, biliyorsunuz 8.5'tan 7.5 7 civarlarına kadar geri çekilmişti. O dönemde ne kadar eksileri hepimiz gördük yani. Aldığımız hisseler kimisi %20, kimisi %30 düşüşler gördük. Öyle bir durumda bu hissenin de öyle bir geri çekilme ihtimali tabii ki de piyasanın çekileceği için olma ihtimali arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber olabilir. Şunu belirteyim, anlattıklarım anlatacaklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar siz sorarsınız ben bu hisseyi beğendim mi? Şahsen beğenmedim. Benim çok da tercih edeceğim türde hisselerden değil. Daha güzel hisseler bulabilir miyim? Şahsen bulurum. Daha anlamlı, daha geleceği açık olabilecek hisseler. Çünkü bilmiyorum, çok da gözüm çarpmadı. FK değerli rakip analizine bakıyorum. Rakiplerinin de kendisinden çok farkı yok yani. 1.2 milyar değeri ama baksana piyasa değeri, defter değeri küçük şirket olmasına rağmen hak ettiğinden, normalde olması gerekenden az olduğunu bile burada bize söylüyor. Böyle durumdaki bir piyasa bilmiyorum, çok da dikkatimi çekmiyor iyi anlamda. Ben direkt burada girişim sermayesi yatırımı bak. Girişim sermayesi sektörünü direkt beğenmedim. Çok da hoşuma gitmedi diyebilirim. Tercih etmem. Yani kolay kolay tercih edeceğim bir sektör değil gibi geldi bana. Bu hisseyi tercih eder miyim? Şahsen ben kendim tercih etmem. Yarın bir gün belki uçar kaçar. Pek de umurumda olmaz. Farklı hisselerden de kazanıyorum zaten. Ya kazanmak isteyen bu borsada kazanıyor. Sadece aç gözlü olmayacak. Yani kimisi arkadaşlar birazcık şans işidir bu. Çünkü neden şans işidir? Böyle profesyonellik de gerektirmez Allah aşkına. Çek şurada Smartix'i. Ben burada Allah aşkına şu 48 lira seviyesinden alan adam nereden baksan %40 kaybetmişti. Ama buralardayken yani kimsenin umurunda yoktu. İşte diyorlardı tahtacısı bol bir isim, bu hisse uçmaz. Böyle üst üste yiyarlar bu hisseyi diyordu herkes. Bunu dinlemeyip buralarda toplayan adam burada nereden baksan %122 kazandı. Sonra ani bir düşüş. Zaten biliyorsunuz tahtacı hissesi birazcık da Smartix. Bak şu düşüşe bak, %40 kadar düştü. 48'den 28'e 20 lira düştü. Ne diyorsun yani? İnsanları bir anda fukara bıraktı. İnsanlar telaşla sattı misal. Buradan geri topladı sonra. Ben şahsen tam bu noktadan bak. Günü güne bu noktadan aldım. 28'den geri aldım. Burada 40 liradan satıp 28'den geri aldım. Şu anda tabii ki de çok da sağlam geldi. Ama şu anda paramı elimdeki parayla mesela şu seviyeden girme riskini alır mıyım? Almam. Çünkü çok da riskli olacaktır. Çünkü şu an zirvelerini tekrar zorluyor. İş girişim de aynı şekilde zirvelerini zorluyor. Her zirveyi zorlama belki yüksek getiri evet ihtimali doğabilir ama aynı şekilde de paranı bir anda %30 %40 aşağıda gereksiz bir durumdayken bile görebilme imkanı maalesef ki oluşabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar belirtiyorum, anlattıklarım anlatacaklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.